Evet. Çocuk sahibi olmak üzerine konuşacağız. Eğer bir gün Türkiye'de seçimler olur ve seçimlerde beni demokratik yolla diktatör olarak seçerseniz, eğer Türkiye'nin diktatörü olursam karar verdim. Çocuk sahibi olmayı karneye bağlayacağım. Öyle herkese çocuk sahibi olmak falan yok. Bir anne baba evlendi evlendi. Çocuk sahibi olacak. Sınavdan geçecek. Hak etmeden anne olmak, baba olmak bence eğer diktatör ben olursam yasak. Şimdi neden? Bir doktor arkadaşımın anısı bu. Mardin'de doktor olarak çalışırken aşı yapıyor. Aşıya Mardinli bir adam geliyor. İşte iki karısı, 18 tane çocuğu. Çocuğun biri bu, biri bu adam veriyor. 18. Ulan garip bunun adı neydi diyor. Bizim arkadaş da dayanamıyor. Ya pes be diyor. İnsan çocuğun adını bir unutur mu diyor. E doktor bey diyor. 1 2 değil ki de 18 tane. Unutuyor insan diyor. E biz mi söyledik sana bunu? E sizin yüzünüzden tabii diyordu adam. Ulan diyor biz ne suçumuz var ki? Doktor bey diyor eskiden diyor biz bir çocuk dünyaya geldiği zaman diyor mezarını hemen hazırlardık diyor. Siz şimdi aşı yapıyorsunuz, tedavi yapıyorsunuz, ölmüyorlar ki diyor. Acı ama gerçek. İşte o yüzden Türkiye'nin diktatörü ben olursam çocuk yapmayı karneye bağlayacağım. Öyle herkese pırt pırt çocuk yapmak yasak bence.